Aslında kırılma noktası bir sabah uyandığımda başladı.
Hı hı.
Yaklaşık yüz otuz beş kiloda bir ameliyat kararı aldım. Ee, birçok hastalar da beni hatta tüp mideli Ferhat diye tanıyorlar.
Evet, evet. Merhaba herkese. Ee, bugün Ferhat'la beraberiz. Ee, Ferhat biliyorsunuz sizleri e, karşılayan, her şey, konuda yardımcı olan e, ekibimizin lideri. Ee, o da bir tüp mideli. Şimdi onunla güzel bir teras sohbeti yapmak istiyoruz. Sizleri hem daha iyi bilgilendirmek için süreçle ilgili hem de onun süreci nasıl geçti onu konuşmak istiyoruz. Ferhat'cığım hoş geldin tekrar.
Hocam hoş bulduk. <laughs> Bu planı uzun zamandır yapıyorduk beraber.
Evet, evet.
Bugün eve güzel havaya kısmetmiş diyelim.
Aynen, yaz geldi, artık güneş de çıktı. Artık böyle açık havada güzelce konuşma şansımız oluyor.
Evet.
Ee, evet Ferhat, sen şimdi kendini tanıtmak gerekirse kaç yaşındasın?
Ben otuz yaşındayım. Yaklaşık sekiz yıldır tüp mide ameliyatlıyım.
Evet.
iki bin on altı Aralık ayında ameliyat oldum.
Hı hı.
Ee, birçok hastalar da beni hatta tüp mideli Ferhat diye tanıyorlar.
Evet, evet.
E, ameliyat sürecim başlarken yaklaşık yüz otuz beş kiloda bir ameliyat kararı aldım. E, sekiz yıldır da bu haldeyim.
Tamam. Şimdi kaç kilosun peki?
Şu anda yetmiş beş kilolardayım.
yetmiş beş kilodasın.
Doğru.
Peki yüz otuz beş kilo olduğun zamanlarda neler hissediyordun? Farkında mıydın kilonun? Ne zaman buna bir çözüm yapmak gerekti? Bizlere biraz bahseder misin?
Yani esasında baktığınızda e, ameliyat olmadan önceki sürecim çok daha zorluydu.
Hı hı.
E, yani ben her zaman böyle hastalarla konuştuğum zaman söylerim, hani minibüsün arka koltuğuna oturabilme hikayesi vardır. <laughs> Hiçbir zaman sığamazsınız oraya. E, ya inanın en ufak örnek vermek gerekirse bile ayakkabınızı bağlamanın rahatlığı bile hiçbir şeyde yok. Onu söyleyebilirim.
Aynen. Yani birçok hastamız var mesela dediğin gibi e, uçak koltuğu alacağı zaman ekstra koltuk satın alıyor.
Evet.
Yani obezite yaşamsal olaraktan, sosyal olaraktan insanları çok etkileyen bir durum. Yani sen de bunları yaşadın.
Kesinlikle öyle.
Yani dediğin gibi işte dolmuşa bindin, yer bulamamak, arkayı dörtleyememek, değil mi?
<laughs> Maalesef, maalesef.
<laughs> Bunların hepsi.
Ya, tabii. Ya ben ameliyat olmadan önce zaten belli süre zayıftım yani ergenlik çağlarımda e, özellikle çok ciddi kilolarım yoktu.
Evet.
Ama ufak bir kalp rahatsızlığı neticesinde birkaç sene içerisinde kilo almaya başladım.
Hı hı.
Şimdi zayıf halden kilolu hale çıktığınız zaman ki birçok insan da yaşıyor zaten bunu.
Evet.
İnsan daha fazla yadırgıyor bazı şeyleri. Ya bir örnek veriyorum, e, yaz ayında terliyoruz sonuçta, gidip bir tişörtümüzü değiştirmek istiyoruz. Yani mağazada bir kıyafet almak bile gerçekten birçok insan için korkulu bir rüyadır. Öyle olduğunu söyleyebilirim.
Evet.
Ama bunların hepsi geride kaldı. Yaklaşık sekiz sene önce bu ameliyatı geçirdikten sonra da e, birçok şeyin aslında bana çok zor olduğunu, hayatın daha zorluklarla dolu olduğunu görmüş oldum.
Hı hı.
Ama şu anda onların hepsi geride kaldı.
Evet, güzel. Peki e, bu ameliyata karar verme sürecinde, şimdi daha önceden kilosuzdum diyorsun.
Hı hı.
Tabii ki de genetik faktörler var, çevresel faktörler var. Hayatımızda birçok şey değişiyor. Bazen ülke değiştiriyoruz, bazen şehir değiştiriyoruz, bazen iş değiştiriyoruz. Ve karşılaştığımız şeylerden dolayı da e, hayat şeklimiz, yaşam şeklimiz değişiyor. Çok iyi bir sporcu olduğumuz zamandan kötü bir e, beslenme koşullarına, çok e, kötü beslendiğimizden de bazen de çok iyi sporcu ve e, sağlıklı yaşam şartlarına erişebiliyoruz.
Hı hı.
Sen o dönemlerde neler yaşadın? yüz otuz beş kiloyken yani ne oldu? Sana Artık yeter dedirten şey neydi?
Aslında kırılma noktası bir sabah uyandığımda başladı.
Hı hı.
Ben normalde her kilo insan yaşıyordur. Aynada kendinize baktığınızda hiçbir zaman gerçekleri göremiyorsunuz aslında. Ha, ben kiloluyum, daha fazla vücudum e, ödem tutmaya başladı. Kemiklerim iri gibi şeylerle kendimi uzun süre kandırdım aslında.
Evet. Ama maalesef kemikler herkeste aynı. <laughs>
<laughs> Hani su içsem yarıyor birçok hasta kullanıyordur aslında.
Evet.
Ama en, benim için en kırılma noktası aslında bir sabah uyandığımdaki görüntü oldu.
Hı hı.
Ee, yürürken nefes alamadığımı fark ettim. Merdiven çıktığımda tıkandığımı fark ettim. Ki e, sigara içmeyen bir gençtim aslında. Genç bireydim ben ameliyat olduğumda. Ona rağmen birçok aktiviteden geri kalıyordum.
Hı hı.
Ee, en büyük kırılma noktam da bir gün bir spor müsabakasında yaşandı. E, spora girdiğimde üçüncü dakikada tıkanıp yere yığılmak durumunda kaldım.
Ha.
E, çünkü gerçekten nefes alamıyordum ve e, yani sportif faaliyetlerin hiçbirine katılmama izin vermiyorlardı artık bu sebepten dolayı. O yüzden bir sabah uyandım ve ben ameliyat olacağım dedim. E, zaten bu kararın neticesinde bir sonraki gün gidip tahlillerimi yaptırdım.
Evet.
Hiç bekleme sürem bile olmadı. E, ikinci günü de ameliyat için hazırlıklarım başlayıp operasyon oldum.
Anladım. Anladım. Tamam. Yani şimdi görüyoruz, hepimiz de yaşıyoruz aslında. Mutlaka e, sınıfın bir e, kilolu çocuğu var.
Maalesef.
İşte futbol maçının e, maalesef ki içeride bir kilolu bir abisi var. Yani bunların hepsi aslında bir e, işte spor merkezinde gördüğümüz bir kilolu abimiz var, ablamız var. Bunların hepsi aslında bir çıkış yolu arayan. İşte genellikle bir halı saha yapayım, işte kiloları vereyim, çok yedim bu hafta, şöyle olsun, böyle olsun ama bunları yaparken de e, herhangi bir sağlık kontrolünden geçmediğimizde aslında ciddi risklerle karşılaşıyoruz. Yani bir kilolu bireyin, yani yüz otuz yüz kırk kilolu bir bireyin e, bir halı saha maçına çıkması ve burada koşuyor olması aslında kalbe, vücuda, eklemlere bindirilen çok ciddi yüklerden bahsediyoruz.
Kesinlikle haklısınız.
Ve bunlar kısa dönemde genç yaşlarda e, ben yaparım, hallederim, bir şey olmaz derken ilerleyen dönemlerde dizlerdeki sakatlıklar, beldeki sakatlıklar, kalp hastalıkları hepsi bizim sağlığımızı tehdit ediyor. Ve sen de artık o noktada ameliyata karar verdin.
Kesinlikle öyle. İşin bir de psikolojik taraflarını ayrı bir plana tutuyorum.
Evet.
Gerçekten özgüveni olmayan insanlar oluruz biz obezler. Bir yere gittiğimiz zaman bir insanla ikili e, konuşmalarımızda bile e, gerçekten bunun getirdiği sıkıntıları görüyoruz.
Aslında eğlenceli, hoş sohbeti olan insanlardır obez bireyler.
Kesinlikle öyle.
Yani her zaman için öyledir.
<laughs>
Hayattan zevk almayı sever, e, yemeği sever, sohbeti sever, öyledir. Ama tabii bazı yerlerde de e, maalesef ki biliyoruz ki depresyonu da tetikleyebiliyor. Hayattan zevk alamamayı da tetikleyebiliyor.
Kesinlikle öyle.
Ta ki kendimizin farkına varmaya başlayınca bir değişiklik için zaten de bence bu bir gerekli. Yani orada bir değişiklik için bir e, harekete geçmek için gerekli bir farkındalık gerekli.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Ameliyat olduktan sonraki dönemde zaten yaşadığım birçok sürecin daha kötü halde olduğunu anlıyorum.
Hı hı.
Anladım daha doğrusu. E, ameliyat olduğum ilk dönemlerde ben e, her insan bunu söylemiştir yani bir ilk on on beş gün pişmanlık evresi vardır. E, ben çok iyi atlatan bir hastaydım süreci. Çok ciddi ağrılarım olmadı, e, herhangi bir sorun yaşadığım bir dönem olmadı ama insanın psikolojisini oturtması biraz zaman alıyor haliyle.
Hı hı. Tabii ki de. Yani şimdi yemekle büyük bir bağlantımız var. Yani doğduğumuz andan itibaren anne memesiyle, sütüyle başlayan bir birlikteliğimiz var.
Kesinlikle.
Ve bunu hep vücudumuz istiyor.
E şimdi normal hayatımızın içerisinde kiloluyken, vücudumuz bizden yemek beklerken bir anda bir gün sonra çok az bir miktar veriyoruz.
Evet. <laughs>
Tabii orada hem vücudun bir bocalaması hem de psikolojik olaraktan da bir bocalama olması gayet de zorunlu bir durum yani bunun şeyi yok.
Kesinlikle öyle. Ya ben böyle hastalarla konuştuğum zaman hikayeyi anlatırım. Ben evde e, ameliyat olduğumu söylemeden e, ayrıldım.
Evet.
Ameliyat olduğumda geldiğimde e, herkes beni seyahatten döndüm biliyordu ve e, hani bu çocuk seyahatten dönmüştür, işte karnı açtır deyip sofrayı donatmışlardı maalesef.
<laughs>
<laughs> Tabii ben orada sadece süt içip insanları izleyince biraz tabii bunların oturması zaman alıyor.
Evet, tabii.
Ama sabır gerçekten her şeyin e, ilacıdır diye boşuna dememişler.
Hı hı.
Bir şeyleri sabrettikçe artık anlıyorsunuz. Ya ben ameliyat olduktan sonra on beşinci yirminci günümde bir psikolojik evre başladı bende. E, hiç tartılmamıştım çünkü o güne kadar ve ben kilo vermiyorum diye bir e, algı oluştu bende.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü vücudumda değişen bir şeyi görmüyorum. Karnım var, karnım inmiyor. E, kilolu hallerimi zaten bilenler biliyor, bilmeyenler de görür illaki.
Evet.
E, ama on beşinci gün tartıya çıktığımda ben eksi on dört kiloyu gördüğümde kendim bile şok içindeydim.
Çok
E, ki bu alanda hastalara destek verirken e, hani bunu yaşanacağını hiç kendimde tahmin etmiyordum aslında.
aynen.
Ama on dört kiloyu görünce dünyalar benim oldu gerçekten ve e, çektiğim bütün sürecin gerçekten güzel olduğunu anladım.
Evet, güzel. Yani e, sayısal değerler bizim için önemli. Çünkü bize onu gösteriyor. Bir de vücudumuzda geliştirdiğimiz iyilik hali en önemlisi o bence.
Kesinlikle.
Yani bir birey yüz otuz kilo, yüz kırk kilo başlayabilir ameliyata. Ama işte birinci ayın sonunda kırk kilo da vermiş olabilir, yirmi kilo da vermiş olabilir. Ya bunlar çok değişkenlik gösteriyor. Ama her zaman için ben gözlerindeki o mutluluk, o iyi hal, o hareketlerim değişti, nefesim güzelleşti. Bu sözler beni aslında çok motive ediyor ve mutlu ediyor. Yani mesleğimi e, iyi hale getiren, beni sevdiren şeyler de hastalarımızdan aldığımız geri dönüşler. Sen de onları kendi içinde hissetmişsin.
Tabii ki. Kesinlikle öyle. Ki bu süreçte aslında çok klişe şeyler oluyor.
Hı hı.
Ha, yürüdüğüm zaman tıkanmıyorum, ne, merdiven çıktığım zaman yarıda kalmıyorum. Ki ben eskiden e, beş yüz metre bile uzağa arabayla gitmek isterdim. Çünkü yürümeyi gerçekten sevmiyordum. Ama ameliyat olduktan sonra ben birinci ayda yirmi kilo verdim toplamda ve altıncı ayın sonunda tartıya çıktığımda elli beş kilo kaybetmiştim. Ya gerçekten benim için çok ciddi bir kilo miktarıydı.
Oo.
Ha, o günden sonra artık arabayı bir kenara bırakıp her yere yürümeye istedim. Çünkü E, hareketlerim çok daha fazla arttı. Yürüdüğüm zaman bir rahatsızlık yaşamıyorum. Nefesimde bir değişkenlik yaşamıyorum.
Hı hı.
E, ki ameliyata girerken de karaciğer yağlanması ve diğer değerlerim çok üst düzeydeydi. E, doktor da bunun çok riskli olduğunu benim için söylemişti.
Biliyorsun zaten karaciğer yağlanması şu an obezitenin en büyük olayı.
Evet.
Ve eskiden alkole bağlı olan karaciğer yağlanması en önemli, en kötü hastalıklar iken ve siroza bağlanıp karaciğer nakline dahi gidiyordu. Şimdi e, alkole bağlı olmayan, yani obeziteye bağlı karaciğer yağlanması en sık e, nakil sebeplerinden bir tanesi, siroz.